Geçen gün bir haber gördüm. Bir telefon markasının son modeli çıkmış. <laughs> İnsanlar geceden kuyruğa girmişler o telefona sahip olabilmek için.
Konumuzla ne alakası var bunun?
Çok alakası var. Milyarlarca insan düşün. Aynı telefona sahip olabilmek için deliriyorlar. Aynı dizileri izliyorlar, aynı şarkıları dinliyorlar, aynı kıyafetleri giyiyorlar. Daha da önemlisi ne biliyor musun? Aynı şeyleri hissediyorlar. Aynı şeylere duygulanıp aynı şeylere gülüyorlar. Bu insanların köleden ya da robotlardan ne farkı var ha? Daha komik olan ne biliyor musun? Bütün bunları kendi hür iradeleriyle yapıyor olduklarını sanmak. Heh. Bak, bütün insanlık aslında bir oyuncak. Sadece tüketiyorlar. Tıka basa hamburger yiyip deli gibi içip kalkıp işe gidiyorlar. Krediler çekiyorlar. Dünyanın şu anda 180 trilyon dolar borcu olduğunu bilmiyorsun değil mi? Kime borçlu insanlar Serdar?